Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iç içe if'leri işleyeceğiz. İç içe if'ler aslında çok mantıklı bir mantıklı derken çok basit, özür dilerim. Çok basit bir şey. Mesela biz ne yapmıştık? Int, gerçi direkt scanner obje ile yapalım isterseniz. Bakın, scanner demiştik. New scanner demiştik. Ve içine system in vermiştik. Sonra buradan bir tane değer almıştık. Misal int alalım ve yaş olsun. Scanner.next int ile alalım. Sonra if içerisine bakın. Yaş on sekizden büyükse buraya girelim. İşte ne diyelim? Birinci yere girmeye hak kazandınız diyelim. Ee, ve diyelim ki buraya misal tamam yaş on sekizden büyük ama mesela bir de bir de yirmi beşten büyük olup olmama durumunu kontrol etmek istiyorsunuz. Bu sefer de mesela ikinci yere girmeye hak kazanacak. Bakın, if yaş yirmi beşten büyükse bakın sout ikinci yere girmeye hak kazandınız. Bunun da içerisine misal şey diyebilirsiniz. Yani if yaş elli ise bu sefer de üçüncü yere girmeye hak kazandınız diyebilirsiniz. Böyle iç içe if'ler arkadaşlar uzar uzar gider. Mantık böyle. Ee, aynı zamanda isterseniz tabii de buraya gelip else durumlarında işleyebilirsiniz. Ya da buraya gelip else if durumlarında işleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de bir kod işleyişi isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi niye kızıyor bu? Ya tabii şeyleri unuttuk. Buraya işte ne giriyorduk? İşte yaş. Belki elliden değil altmıştan büyük olma durumu sağlıyorum. Bu şekilde bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben şimdi şurayı sileceğim. Else yazdık. Bu sefer de misal şey diyebilirsiniz. Yaş şimdi on sekizden küçük olma durumunda else'e girecek ya. Bu sefer de dersiniz ki misal yaş hani ondan küçükse, yani else'in içerisinde if else, yani şu kod bloğu açılıp kapandı mı arkadaşlar her şeyi yaparsınız. İsterseniz if oluşturursunuz. İşte for'ları işledik mesela. İsterseniz o for'un kapsam bloğunun içerisine bir tane daha for yazarsınız. Aslında mantıken iç içe geçmiş for'lar olur. Bu şekilde arkadaşlar şey, işler yapabilirsiniz. Buraya da misal çok küçüksün, buradan uzak dur misal. Biraz daha büyüsen, büyüsen iyi olur diyelim. Ee, şimdi çalıştıralım.
Yaş bekliyor benden. Misal on beş vereceğim. Biraz daha büyürsen iyi olur. Tabi arkadaşlar isterseniz şöyle inceleyelim. Debug modda inceleyelim. Bizden bir giriş bekliyor. Bu sefer bakın elli beş vereceğim. Bakın yaş on sekizden büyük mü? True. Gir abi. yirmi beşten büyük mü? True. Peki if'in içerisinde yirmi beşten büyük dedik ya, yine if'in içerisine girdi. Peki elliden büyük mü? Evet, elliden de büyük. Gel yazdır. Sonra bu kod bloğundan çık, burayı da yazdır. Ondan sonra buradan da çık, if'in içerisindekini de yazdır ve bitir programı. Anladığınızı düşünüyorum. Burada çok ufak bir nüans var, ondan da bahsedeyim. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tabi isterseniz işte yirmi beş diyelim, işte yirmi altı. Bakın bir, ikinci ve birinci yere girmeye hak kazanmışız. Notification'lar. Ah, notification'lar. Şimdi arkadaşlar bir de çok ufak bir nüanstan bahsedeceğim. Size ne demiştim? Eğer ki içerisine, if'in içerisine sadece bu şekilde işte merhaba yazacaksak misal ne diyorduk? Kod bloklarını açmamıza gerek yoktu. Değil mi? İşte burada şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Dikkat et, dikkat etmezseniz şöyle bir sıkıntı oluyor. Geri alacağım. Bakın. Şu şekilde kullanım yapabilirsiniz. Tamam mı? Şu else'i şimdilik siliyorum. Göstermek istediğim şeyi anlamanız için. E, bunu da sileceğim arkadaşlar. Yani tek bir blok kalması, kalmasını istediğim için. Bakın. Her yere girmeye hak kazandınız diyelim. Yani bu şekilde çalıştır arkadaşlar. Bakın. Göstereyim. Hmm, elli beş diyelim. Bakın her yere girmeye hak kazandık. Şimdi arkadaşlar siz gelip buraya else yazarsanız misal ve işte yaşın çok küçük dersen misal. Bakın şimdi on yedi veriyorum. Girmedi. Bu else aslında nerenin else'i biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın kırk dokuz diyeyim. Bakın yaşın çok küçük. Aslında bu else şu if'in sonundaki else. Yani bazen bunun farkında olmadan buraya yazıyorlar. Şu if'in if için şuraya else yazıyorlar. Aa, arkadaşlar öyle bir hata yapmayın. Bu buraya yazdığınız else ya da else if buranındır. Peki buraya da bir tane else yazalım. Sout yirmi beşten küçüksün desin mesela burada da. Çalıştıralım. Bakın yirmi dört verdik. Aynen. Bu sefer de buraya girdi. Yani böyle yapacaksınız. Zincirleme else yazmanız lazım arkadaşlar. on sekizden küçüksün. Yazamadım. Neyse düzelteyim. <laughs> Gittim ö'yü sildim ya. Bakın bu sefer derseniz on sekizden küçüksünüzü alırsınız arkadaşlar. Yani burada e, sadece bir tane else yazarsanız buraya, bu aslında bu en sondaki if'in else olur. Bunu da bilmenizi istedim. Else if de aynı şekilde. Yani siz buraya bir tane else if yazarsanız bu buranın Şey olur. Else if olur arkadaşlar. Onu da siz deneyin. E, deneyerek bulacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. İç içe if'ler aslında bu. Basit kullanacağımız yerler oluyor. Kullandığımız yerler oluyor. E tabi bir de e, bunun if'in e, okunmasını zorlaştırdığı için burada çok daha e, farklı sistemler de kullanılıyor, mantıklar. Yani yine if kullanıyorsunuz da daha farklı bir mantıkla kullanıyorsunuz. Onları da yeri gelince arkadaşlar değineceğiz. Teşekkür ediyorum. Bu video bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere.